Merhaba değerli izleyenler. Sermaye Piyasaları kitabının bugün sekizinci ünitesini, yani sermaye piyasalarında kamuyu aydınlatma konusunu anlatacağız. Sermaye piyasalarında kamuyu aydınlatma konusu oldukça önemli bir konudur. Kamuyu aydınlatma genel olarak bir ülkede yaşayan halkı, özelde ise belli bir amaç veya çıkar için bir araya gelmiş bir topluluğu belirli bir konuda ayrıntılı olarak bilgilendirmedir. Sermaye piyasaları açısından kamuyu aydınlatma ise ortaklık pay sahipleri ve alacaklılarının menfaatlerini korumaya, haklarını bilinçli ve etkili bir şekilde kullanmalarına yardımcı olan, gelecekteki pay ve tahvil sahipleri ile sermaye piyasasının diğer ilgililerinin aldatılmasını önleyip ortaklık yararına kazanılmalarını sağlayan, özel ekonomik gücün milli ekonominin gereklerine ve faydasına uygun çalışmasını gerçekleştiren, gerek iç gerekse de dış denetimi kapsayan ilkelerin tümüdür. Sermaye piyasasında yatırımcılar ve ihraççılar, sermaye piyasası araçları vasıtasıyla bir finansman ilişkisi kurarlar. Yatırımcılar, büyük ekonomik güce sahip şirketlerle bu tür bir ilişki kurarken oluşabilecek risklere karşı korunmaya ihtiyaç duyarlar. Bu korunma, yatırımcıların tam, zamanında ve doğru bir şekilde bilgilendirilmesiyle sağlanır. Aksi takdirde yatırımcılar risk düzeyini ve yatırım tercihlerini sağlıklı bir şekilde belirleyemezler. Şeffaflık ve kamuyu aydınlatma birbirini karşılıklı olarak etkileyen kavramlardır. Şirketler daha şeffaf oldukça açıklanan bilgilerin niteliği ve niceliği de artar. Aynı şekilde düzenleyici kurumlar tarafından belirlenen açıklama formatları şirketlerin şeffaflık derecesini yükseltir. Kamuyu aydınlatma, sermaye piyasalarının gelişiminde kilit bir rol oynar. Yatırımcıları korur, sermaye çekilmesine yardımcı olur ve piyasalara olan güveni artırır. Yetersiz bilgilendirme ise etik olmayan davranışlara ve piyasa bütünlüğünün bozulmasına yol açarak ekonomiye zarar verebilir.
Güvenilir ve zamanlı bilgi şirketin büyümesini ve karlılığını artırırken kamuyu aydınlatma sayesinde şirketler daha uzun dönemli yatırımcıları çekebilir ve yönetimin kredibilitesi yükselir. Kamuyu aydınlatma, sermaye piyasalarında hileli ve aldatıcı işlemleri önlemek, yatırımcıları korumak ve piyasa güvenini sağlamak amacıyla zorunlu hale getirilmiştir. Özetleyecek olursak, demek ki kamuyu aydınlatma ile yatırımcılara ve kamuoyuna doğru ve zamanında bilgi verilir, yatırımcıların hakları ve menfaatleri korunur, şirketlerin ve piyasaların düzenli olarak e, izlenmesi ve denetlenmesi mümkün hale gelir, yanıltıcı bilgi verme gibi kötü niyetli davranışlar önlenir, yatırımcıların piyasaya olan güveni artırılır ve teşvik edilir, yatırımcıların uğrayabileceği zararlar karşılanır, piyasadaki risklerin piyasadaki olası riskler önceden tespit edilip önlenebilir, piyasanın ekonomik verimliliği artırılıp ekonomik büyümeye katkı sağlanmış olur. İşte bu nedenle bütün dünyada olduğu gibi ülkemizde de kamuoyunun aydınlatılması sermaye piyasası kurulunca gerek kanunlarla gerekse de çıkarılan tebliğlerle önemsenmiştir. S P K'nın yaklaşımına baktığınızda, baktığımızda kamuoyunun iki farklı bakış açısıyla aydınlatıldığını görüyoruz. İlki birincil piyasada kamunun aydınlatılması, ikincisi ise ikincil piyasada kamuoyunun aydınlatılması. Önce birincil piyasada kamuyu aydınlatmayla başlayalım. Kanunda üç temel belgeden bahsedilmiştir. Bunlar izahname, ihraç belgesi ile finansal tablo ve raporlardır. İzahname ne demektir? İhraççının ve varsa garantörün finansal durum ve performansı ile geleceğe yönelik beklentilerine, faaliyetlerine, ihraç edilecek veya borsada işlem görecek sermaye piyasası araçlarının özelliklerine ve bunlara bağlı hak ve risklere ilişkin olarak yatırımcıların bilinçli bir değerlendirme yapmasını sağlayacak nitelikteki tüm bilgileri içeren kamuyu aydınlatma belgesidir. Özetle izahname, halka arz öncesi ihraççıların hazırlamak zorunda olduğu şirketle ilgili tüm bilgileri içeren bir kapsamlı belgedir.
İzahnamenin kamuyu aydınlatma prensibinin sermaye piyasası araçlarının ihracında yatırımcıların bilgilendirilmesine ilişkin özel bir işlevi olup esas amacı yatırımcının yatırım kararlarını etkileyecek tüm bilgilerin tam, doğru ve zamanında açıklanarak yatırımcıların bilgi sahibi olmalarını sağlamaktır. Halka arz suretiyle gerçekleştirilecek tüm ihraçlarda izahname hazırlanması zorunludur. İkinci belge ihraç belgesidir. Sermaye piyasası araçlarının halka arz edilmeksizin ihraç edilmesi durumunda yurt dışında gerçekleştirilecek ihraçlarda veya tebliğ hükümleri çerçevesinde duyuru metni hazırlanan sermaye piyasası aracı ihraçları hariç olmak üzere ihraççıların izahname hazırlanmaksızın gerçekleştireceği her türlü sermaye piyasası aracı ihracında, ihracında çıkarılacak sermaye piyasası araçlarının niteliği ve satış şartları hakkındaki bilgileri içeren belgedir. Öyleyse çok genel olarak şunu söyleyebiliriz. İzahname e, halka arz sırasında çıkartılıyor. İhraç belgesi ise halka arz edilmeksizin menkul kıymetlerin ihraç edilmesi durumunda hazırlanan belge oluyor. Evet, yine birincil piyasada düzenlenmesi gereken belgelerden birisi de finansal tablo ve raporlardır. Sermaye piyasası araçlarının halka arzında önem taşıyan finansal tablo ve raporlar, kamuya açıklanacak veya gerektiğinde kurul tarafından istenecek finansal tablo ve raporların ihraç tarafın, ihraççı tarafından hazırlanması zorunludur. Finansal tablo ve raporların şekil ve içerik bakımından Türkiye Muhasebe Standartları çerçevesinde kurul tarafından belirlenen düzenlemelere uygun olarak zamanında tam ve doğru bir şekilde hazırlanması ve ibraz edilmesi gerekir. Birincil piyasada kamuyu aydınlatma belgelerini açıkladıktan sonra şimdi de ikincil piyasada kamuyu aydınlatma belgelerinden bahsedelim. Burada da karşımıza yine üç belge çıkıyor. Birincisi finansal raporlar, ikincisi özel durum açıklamaları, üçüncüsü de kamuya açıklanması gereken diğer hususlar. Finansal raporlar, finansal tablolar, yönetim kurulu faaliyet raporları ve sorumluluk beyanlarından oluşan raporlardır. Finansal tablolar dipnotları ile birlikte finansal durum tablosu, kar veya zarar ve diğer kapsamlı gelir tablosu, nakit akım tablosu ve öz kaynak değişim tablosunu içerir.
Kamuya yapılacak açıklamaların bağımsız denetimden geçmiş finansal raporlar için bağımsız denetim raporuyla birlikte bağımsız denetim kuruluşunu temsil ve ilzama yetkili kişinin imzasını taşıyan bir yazı ekinde işletmeye ulaştığı ve aynı gün yönetim kurulunca kamuya açıklanmak üzere kararın alındığı, bağımsız denetimden geçmemiş finansal raporlar için ise işletme yönetim kurulu tarafından finansal raporların kabulüne dair kararın alındığı tarihi izleyen ilk iş günü sonuna kadar yapılması gerekir. Özel durumların açıklanması ikincil piyasada istenen belgelerden bir tanesidir. Bununla ilgili olarak Sermaye Piyasası Kurulu özel durumlar tebliği çıkarmıştır. Özel durumlar sermaye piyasası araçlarının değerini, fiyatını ve yatırımcıların yatırım kararlarını etkileyebilecek içsel veya sürekli bilgiler olarak tanımlanmıştır. İçsel bilgi nedir? Henüz kamuya açıklanmamış ve sermaye piyasası aracının değerini, fiyatını ve yatırımcıların kararlarını etkileyebilecek bilgi, olay ve gelişmelerdir. <clears throat> Sürekli bilgi ise içsel bilgi tanımının dışında kalan tüm bilgi, olay ve gelişmeler olarak tanımlanır. Sürekli bilgi kapsamına giren bazı bilgiler şunlardır. Ortaklığın sermaye yapısına ve yönetim kontrolüne ilişkin değişiklikler, paya dayalı sermaye piyasası araçlarına ilişkin açıklama yükümlülüğü, genel bilgilerin yayınlanması, bilgilendirme politikası, genel kurul ve sermaye artırımına ilişkin bilgilerin açıklanması, pay dışındaki sermaye piyasası araçlarını halka arz eden ihraççıların diğer açıklamaları, özel durum açıklamaları arasında sayılabilir. Üçüncü olarak diğer bildirimler var. Diğer bildirimler finansal raporlar ve özel durumlar dışında Sermaye Piyasası Kurulu, Merkezi Kayıt Kuruluşu ve Borsa İstanbul düzenlemeleri çerçevesinde sermaye piyasası araçları Borsa İstanbul'da işlem gören ortaklıklar ve katılma payları işlem gören borsa yatırım fonları tarafından kamuya açıklanan bildirimlerdir. Bu çerçevede aylık bildirimler, portföy dağılım raporları, esas sözleşme, fon iç tüzüğü, izahname, sirküler, bölünme, birleşme ve pay dağıtım duyuruları, şirket genel bilgi formu, pay alım teklifi bilgi formu, herhangi bir otoriteye verilen mali tablo gibi bildirimler diğer bildirimler kapsamında değerlendirilmektedir.
Evet, kamuyu aydınlatmayla ilgili bu genel bilgileri verdikten sonra kamuyu aydınlatma ile ilişkili yine bazı kavramlardan bahsedelim. Bunlardan bir tanesi bağımsız denetimdir. Sermaye piyasalarında kamuyu aydınlatma ilkesi kapsamında paydaşlara doğru ve güvenilir bilgi sunumu önemlidir. Bu doğrultuda bağımsız denetim şirketlerin finansal tablolarının belirlenen standartlara uygunluğunu kontrol eder. Sermaye piyasasında üç tür denetim vardır. Bunlar bağımsız denetim, sınırlı bağımsız denetim ve özel bağımsız denetimdir. Bağımsız denetim şirketlerin yıllık finansal tablolarının ve diğer finansal bilgilerin belirlenen finansal raporlama standartlarına uygunluğunu ve doğruluğunu kontrol eden bir denetim türüdür. Denetim, şirketin defter, kayıt ve belgelerinin incelenmesiyle yapılır ve sonuçta bir rapor hazırlanır. Amaç, yatırımcıların ve paydaşların doğru ve güvenilir bilgiye ulaşmasını sağlamaktır. Sınırlı bağımsız denetim ise özellikle ara dönem altı aylık finansal tabloların belirlenen raporlama standartlarına uygunluğunun kontrol edilmesidir. Bu denetim daha çok bilgi toplama ve analitik inceleme teknikleri kullanılarak gerçekleştirilir. Amaç, ara dönem finansal raporların doğruluğunu ve uygunluğunu kontrol etmektir. Özel bağımsız denetim ise, denetim ise belirli durumlar için yapılan denetimdir. Örneğin, sermaye piyasası araçlarının halka arzı, birleşme, bölünme, devir veya tasfiye durumlarında şirketlerin finansal tabloları özel bağımsız denetimden geçirilir. Amaç, belirli özel durumlarda şirketin mali durumunu ve finansal tablolarını doğrulamaktır. Raporları bağımsız denetçilerin bir şirketin finansal tablolarını inceledikten sonra verdikleri resmi değerlendirme ve görüşleri içerir. Bu raporlar denetimin sonucunu ve finansal tabloların doğruluğu hakkındaki denetçi görüşünü sunar. Farklı rapor hazırlanabilir. Bunlardan birisi olumlu görüş içeren rapordur. Denetçi, şirketin finansal tablolarının tüm önemli yönleriyle geçerli finansal raporlama çerçevesine uygun olarak hazırlandığı sonucuna varırsa olumlu görüş verir. Bu, denetçinin finansal tabloların doğru ve dürüst bir şekilde gerçeği yansıttığını düşündüğü anlamına.
Mali durumu ve finansal raporlaması konusunda herhangi bir ciddi sorun olmadığını gösterir. İkincisi, sınırlı olumlu görüş içeren rapor. Denetçi finansal tablolarda bazı eksiklikler veya yanlışlıklar tespit ederse, ancak bu hatalar finansal tabloların genelini yaygın olarak etkilemiyorsa sınırlı olumlu görüş verir. Bu, denetçinin bazı sorunlar bulmasına rağmen bu sorunların finansal tabloların genel doğruluğunu ciddi şekilde etkilemediğini belirttiği anlamına gelir. Bazı küçük sorunlar olmasına rağmen finansal tabloların genel olarak güvenilir olduğu kabul edilir. Üçüncüsü, olumlu görüş içeren rapor. Denetçi finansal tabloların önemli yanlışlıklar içerdiği ve bu yanlışlıkların finansal tabloların genelini ciddi bir şekilde etkilediği sonucuna varırsa olumsuz görüş verir. Bu, denetçinin finansal tabloların gerçeği yansıtmadığı ve yanıltıcı olduğu anlamına gelir. Şirketin finansal durumu hakkında ciddi endişeler vardır ve yatırımcılar bu bilgilere güvenme. Bunların dışında görüş bildirmekten de kaçınılabilir. Denetçi yeterli ve uygun denetim kanıtı elde edemezse ve finansal tabloların doğruluğu hakkında bir görüş oluşturmanın mümkün olmadığı sonucuna varırsa görüş bildirmekten kaçınır. Bu, denetçinin denetim sürecinde karşılaştığı belirsizlikler nedeniyle bir sonuca varamadığı anlamına gelir. Finansal tabloların güvenilirliği hakkında bir değerlendirme yapılmamış olur. Bu durum genellikle ciddi belirsizlikler veya eksiklikler nedeniyle oluşur. Kamuyu aydınlatmada önemli diğer bir konu derecelendirmedir. Derecelendirme, bir varlık veya kişinin kredi ödeme yeteneğini belirlemek için yapılan analizdir. Bu süreç yatırımcılar ve diğer paydaşlar için önemli bir bilgi kaynağı sağlar. Derecelendirme tek bir işlem, kuruluş veya ülke için yapılabilir ve yatırımcı kararlarını, piyasa fiyatlarını ve yatırım araçlarının pazarlanabilirliğini etkiler. Derecelendirme, kredi derecelendirmesi ve kurumsal yönetim ilkelerine uyum derecelendirmesi olarak iki, fa, iki ana faaliyet alanına ayrılır. Derecelendirme isteğe bağlı olsa da Sermaye Piyasası Kurulu tarafından gerekli görülen durumlarda zorunlu hale gelebilir. Derecelendirme kuruluşları talebe bağlı olmaksızın da derecelendirme yapabilirler ve sonuçları kamuya açıklamadan önce ilgili işletmelere bildirmek zorundadırlar.
Derecelendirme niçin önemlidir? Derecelendirme, yatırımcıların risklerini anlamalarına ve yatırım kararlarını şekillendirmelerine yardımcı olur. İhraççılar için uluslararası fonlara erişim sağlayan bir kredi pasaportu işlevi görür ve borçlanma maliyetlerini düşürür. Sermaye piyasaları açısından derecelendirme, şirketlerin etkinliklerini artırmalarını teşvik eder ve piyasa güvenliğini sağlar. Para ve finans otoriteleri için derecelendirme, denetim yükünü hafifletir ve piyasa güvenliğine katkı sağlar. Ekonomiye ise daha istikrarlı bir sermaye piyasası ve borsa kazandırır. Kredi derecelendirmesi, ortaklıkların risk durumlarını ve borçlarını zamanında ödeme kapasitelerini değerlendiren bir faaliyettir. Kredi derecelendirme notu, derecelendirme komitesi tarafından mevcut tüm bilgiler dikkate alınarak belirlenir. En yüksek not A A A, en düşük not ise D olarak sınıflandırılır. Kurumsal yönetim ilkelerine uyum derecelendirmesi, şirketlerin kurumsal yönetim ilkelerine uyum düzeyini değerlendirir. Bu uyum bir en zayıf ile on en güçlü arasında bir notla değerlendirilir. Borsa İstanbul Kurumsal Yönetim Endeksine girebilmek için şirketlerin en az altı puan alması gerekmektedir. Evet, kamuyu aydınlatmayla ilgili diğer bir kavram kurumsal yönetimdir. Kurumsal yönetim, şirket yönetimi ile paydaşlar arasındaki ilişkileri düzenleyen kurallar bütünüdür. Temel olarak paydaşların haklarını korumayı ve şirket yönetiminin sorumluluklarını belirlemeyi amaçlar. Geniş anlamda iyi şirket yönetimi için gerekli formel ve informel kurallar bütününü ifade eder ve şirketin şeffaf, adil, sorumlu ve hesap verebilir şekilde yönetilmesini sağlar. Adillik, paydaşlara adil ve eşit davranılması demektir. Şeffaflık, şirketin finansal ve finansal olmayan bilgilerini zamanında doğru, anlaşılabilir ve kolayca erişilebilir bir şekilde kamuya açıklamasıdır. Sorumluluk, şirket yönetiminin hukuki ve etik sorumluluklarının farkında olması ve bunları yerine getirmesidir. Hesap verilebilirlik, şirket yönetiminin paydaşlara karşı sorumluluklarını yerine getirme yükümlülüğüdür.
Borsa İstanbul'da işlem gören ve kurumsal yönetim ilkelerine uyum derecelendirme notu yüksek olan şirketlerin paylarından oluşan bir endekstir Kurumsal Yönetim Endeksi. Bu endekse dahil olmak için şirketlerin kurumsal yönetim derecelendirmesi notunun on üzerinden en az sekiz, her bir ana başlıkta ise en az yedi olması gerekmektedir. Derecelendirme S P K tarafından yetkilendirilmiş kuruluşlarca yapılır ve sonuçlar Kamuyu Aydınlatma Platformu'nda paylaşılır. BIST Kurumsal Yönetim Endeksi otuz bir Ağustos iki bin yedi tarihinde hesaplanmaya başlanmıştır. iki bin yirmi üç Ağustos ayı itibariyle bu endeks kapsamında altmış sekiz şirketin payları işlem görmektedir. Evet, kamuyu aydınlatmada e, yatırımcı ilişkileri de son dönemde önem kazanmaya başladı. Halka açık anonim ortaklıklarda yatırımcı ilişkileri departmanları oluşturuluyor. Yatırımcı ilişkileri bir şirketin yatırımcılar ve diğer paydaşlar ile etkin iletişimini sağlamak için finans, iletişim, pazarlama ve menkul kıymet hukuku gibi alanları bir araya getiren stratejik bir yönetim biçimidir. Şirketler yatırımcılara, yatırımcılarla olan iletişimlerinde doğru ve şeffaf bilgi sunarak onların ihtiyaçlarına yanıt vermeyi ve beklentilerini karşılamayı amaçlar. Yatırımcı ilişkilerinin temel amacı şirket hakkında doğru ve zamanında bilgi sunmak, bu bilgileri yatırımcıların kolayca anlayabileceği şekilde açıklamaktır. İyi bir yatırımcı ilişkileri yönetimi dürüstlük ve açıklık prensiplerine dayanır ve yatırımcılarla sürekli ve etkili bir iletişim sağlar. Yatırımcı ilişkileri bölümü bu süreçte şirketin hedeflerinin yatırımcı beklentileriyle uyumlu olup olmadığını değerlendirmek, hassas bilgileri kamuya açıklamak ve üst yönetimi bu konuda bilgilendirmekle yükümlüdür. Evet, kamuyu aydınlatma denilince akla gelen konulardan bir tanesi de piyasa dolandırıcılığı ya da manipülasyondur. Piyasa dolandırıcılığı eski adıyla manipülasyon, sermaye piyasasında suç niteliğinde bir eylemdir. Bu, alım-satım işlemleriyle yapay bir görünüm oluşturarak diğer yatırımcıları yanıltmayı hedefler. Manipülatörler, menkul kıymetlerin fiyatlarını hileli davranışlarla belirli bir seviyeye çıkarmaya, düşürmeye ya da sabit tutmaya çalışırlar.
İşlem bazlı piyasa dolandırıcılığında alım satım yapma, emir verme, emir iptal etme, emir değiştirme veya hesap hareketi gerçekleştirme gibi işlemlerle piyasada yanlış veya yanıltıcı izlenimler yaratılmaktadır. iki beş yıl arası hapis, beş bin güne kadar adli para cezası bulunmaktadır. Bilgi bazlı piyasa dolandırıcılığında yalan, yanlış veya aldatıcı bilgi yayma, söylenti çıkarma, haber yapma gibi eylemlerle yatırımcıların kararları etkilenmeye çalışılmaktadır. iki beş yıl arası hapis ve beş bin on bin gün arasında adli para cezası bulunmaktadır. Suçtan elde edilen menfaatin miktarı adli para cezasından az olamaz. Evet, yine kamu, kamuyu aydınlatmayla e, bağlantılı bir kavram bilgi suistimali. İçeriden öğrenenlerin ticareti ya da insider trading. <clears throat> Henüz kamuya açıklanmamış ve şirketin piyasa değerini etkileyebilecek bilgi alarak haksız kazanç sağlanmasıdır. Bu suç yatırımcılar arasında eşitliği bozarak sermaye piyasalarına olan güveni zedeler. İçeriden bilgiye sahip olan kişiler bu bilgiyi kullanarak menkul kıymet işlemleri gerçekleştirir ve bu sayede aşırı kazanç elde edebilir veya olası zararlardan kaçınabilirler. Bu tür eylemler piyasalardaki fırsat eşitliğini bozar ve yatırımcıların zarar görmesine yol açar. Evet, kamu nasıl aydınlatılacaktır? Yatırımcılar ya da paydaşlar bilgileri nereden sağlayacaklardır? Bununla ilgili bir platform oluşturmuştur. Kamuyu Aydınlatma Platformu. Kamuyu Aydınlatma Platformu sermaye piyasası ve borsa mevzuatına göre kamuya açıklanması gereken bildirimlerin elektronik imzalı olarak iletildiği ve duyurulduğu bir elektronik sistemdir. S P K'nın tebliğleri kapsamında kamuya açıklanacak her türlü bilgi ve belgenin KAP'a yani Kamuyu Aydınlatma Platformu'na gönderilmesi zorunludur. Bu sistem Merkezi Kayıt Kuruluşu tarafından işletilir ve yedi yirmi dört hizmet verir. Türkiye genelinde yedi yüzden fazla şirket ve binden fazla yatırım fonu KAP'ı kullanmaktadır. KAP, tüm kesimlerin doğru, anlaşılır ve tam bilgiye internet üzerinden eş anlı ve düşük maliyetle erişebilmesini sağlar. Ayrıca geçmişe dönük bilgilere erişim sağlayan bir elektronik arşiv olarak da hizmet verir. Bildirimler elektronik sertifikalar kullanılarak KAP'a gönderilir. Bu nedenle ortaklıklar yeterli sayıda geçerli elektronik sertifika bulundurmakla yükümlüdürler.
K A P üzerinden yapılan bildirimler şunlardır: Finansal raporlar, özel durum açıklamaları ve diğer hususlar. Evet, bu videomuzda e, sermaye piyasalarında kamuyu aydınlatmanın önemi, kamuyu aydınlatma ile ilgili e, kavramlardan bahsettik. Kamuyu aydınlatma platformu hakkında kısaca açıklamalar yaptık. E, diğer geri kalan ünitelerle ilgili videolarımızı da izlemeyi unutmayın. Hepinize iyi günler, başarılar, kolaylıklar diliyorum.